Herkese merhaba. Rutin olarak yaptığımız CoinmarketCap e, coin istatistikleri videosuna hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Kasım itibarıyla en çok kazanan ve kaybedenlerden başlayalım. En çok yükselenler bugün yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir itibarıyla Ethereum Meta var ilk sırada. İkinci sırada Mars SpaceX var. Fiyatı burada bakın sıfır bir coin. Üçüncü e, sırada Bankless D O, işte Mister Web Finance, Seamless Swap, Red, Angry Squid, Ninja Fantasy Token vesaire, Mini ve Shiba Lite diye devam ediyor. En çok kaybedenlere baktığımızda yirmi dört Kasım itibarıyla CoinmarketCap istatistiklerine göre Elenomics isminde bir coin en çok kaybedenler de bugün ilk sırada. Baby Cat Coin, Floki Loves Ada, Shiba Nerium, Probably Nothing diye devam ediyor arkadaşlar. Bunlar en çok kaybedenler bugün yirmi dört Kasım itibariyle coin piyasasında, CoinmarketCap piyasasında diyeyim arkadaşlar size. Evet, böyle devam ediyor. Şimdi ikinci istatistiğimiz olan e, popülerliğe bakalım. CoinMarketCap'te yirmi dört Kasım itibarıyla popüler kripto para birimleri hangileri? Hamster en popülerde birinci sırada. Mini Futbol ikinci sırada. Shiryo Inu, Mini Floki Ada, Taba Token, Alan Balls, King Shiba, Nevada, Micropets, Shira, Crypto nokta com Coin diye devam ediyor. Shiba, Stellar. İlk otuz böyle arkadaşlar popülerlik olarak baktığımızda CoinMarketCap'te. Sonra diğer istatistiğimize bakalım. En çok tıklananlara bakalım. CoinMarketCap'te en çok görüntülenen kripto para birimleri. Londex birinci sırada. Şöyle bir Spy Hanex Token var. Santa Floki var. Cody var. sekiz yüz altmış yedi var. Cat Girl, Wolf Girl, Everest Coin, Shib Allen, Avengers Coin diye devam ediyor. Crypto nokta com Coin, Shiba Inu, Bitcoin, Saitama, Solar Energy, Ethereum, A D A diye devam ediyor arkadaşlar. Loopring otuzuncu sırada da Pump Crypto var. Diğer istatistiğimize geçelim hemen.
En son eklenenler, evet arkadaşlar, yeni çıkan coinlere bakalım. CoinMarketCap'e eklenen en son coinler arkadaşlar. Summit Koda Token, Seamless Swap. Bakın bunlar yeni çıkan ve bol sıfırlı olabiliyor çoğu. Aston Villa Token. Bu yüksek fiyattan girmiş. Davis Cup Fan, Everton Fan Token, Animal Token, Money Heist, Nifty, Nift, Floki Loves Ada, Shibarium, Dofi diye devam ediyor. Shiny. İlk otuz böyle arkadaşlar. Bunlar ne zaman girmişler? on altı saat önce girmiş. otuzuncu sıradaki. Ee, ilk baştaki bir saat önce arkadaşlar. yirmi dört Kasım itibarıyla Summit Koda Token girmiş. Bunlar da CoinMarketCap'te yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir itibariyle en son eklenenler coin, en son eklenen coinler bunlardı arkadaşlar. Evet, bu e, CoinMarketCap istatistikleri videomuza, bu serimize devam edeceğim ben. Her iki üç günde bir bu videoyu yapmayı, bu seriyi yapmayı düşünüyorum. Siz de takipte kalarak e, coinlerle yeni çıkan coinler, en çok çıkan coinler ve CoinMarketCap analizleri için kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler.